Ertuğrul Gazi Türbesi'nde koronavirüs tedbirleri kapsamında alp kıyafetli askerler tarafından tutulan saygı nöbeti devir teslimi ziyaretçiler tarafından pür dikkat seyrediliyor. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babası olan Ertuğrul Gazi'nin Bilecik'in Söğüt ilçesinde bulunan türbesinde koronavirüs tedbirleri kapsamında gerçekleştirilen ziyaretler geçtiğimiz Haziran ayında yeniden açıldı. Jandarma Komutanlığı ve Bilecik 2. Jandarma Er Eğitim Tugay Komutanlığı'nın katkılarıyla Söğüt Ulaştırma Eğitim Merkez Komutanlığı'ndan 9'u uzman çavuş, 4'ü erbaş ve er olmak üzere 13 asker türbede görev alıyor. Alp kıyafetlerinin dikkat çektiği nöbetler sabah 9'dan başlayıp akşam 7'ye kadar devam ediyor ve her saat başında nöbet değişimi yapılıyor.
Diriliş Ertuğrul sonrasında Kuruluş Osman dizisiyle insanlar şu anda akın akın buraya gelmeye başladılar. Yaklaşık 5 yıldır da yoğun bir şekilde pandeminin öncesine kadar Ertuğrul Gazi cumartesi pazar da dahil olmak üzere hafta içi her gün burada ziyarete geliyorlardı dedeler Ertuğrul Gazi. Son 2 gündür de biraz daha rahatladıktan sonra buraya ziyaretler biraz daha yükseldi, biraz daha arttı. Dedemizin yaşadığı noktası Kuyulu Mescidi olarak geçer. Burada kendi kabri vardır. Eşi Halime Hatun ninemizin, oğlu Savcı Bey dedemizin kabirleri vardır. Diğer kabirlerimizden %85 temsilidir.
Kocaeli Gebze'den geliyoruz. Malumunuz pandemi sürecinde türbeler vesaire kapalıydı. Uzun süredir gelemiyorduk. Rabbim nasip etti. Çoluk çocuğumuzla, ailemizle, dedemizle, atamızı, ata toprağımızı ziyarete geldik.
Kırşehir'den geliyoruz. Ailemle birlikte. Pandemi dolayısıyla türbelerin kapalı olması ziyaretleri geciktirdi. İşte buraya kadar gelmişken duamızı ettik.
Ha. Ha, yukarıdaki ha, cami diyorsun. Ben mescit deyince farklı bir yer sandım.